Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Muğla Fethiye'den seslenmeye devam ediyoruz. Kendi sektöründe lider bir firmanın daha konuğu olduk. Nazan Moda Evi'ndeyiz ve yanımızda firma sahibi Hatice Hanım var. Merhabalar Hatice Hanım.
Merhabalar Su Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Hatice Hanım, öncelikle sizleri ve Nazan Moda Evi'ni tanıyabilir miyiz? Ne kadar süredir sektörde hizmet vermeye devam ediyor Nazan Moda Evi?
Ee, bu iş yerimiz Nazan Moda Evi olarak on üç yıldır hizmet vermekteyiz. Hizmet alanımızda dediğim, e, biraz önce de küçük bir bahsin geçmiştim. Ee, tadilattan tutalım, günlük giyim, abiye, gelinlik. Hepsi dahil olmak üzere gelen bir müşterimizin her açıdan ihtiyacını görebilmek için e, geniş çaplı bir hizmet vermek durumundayız.
Evet, Nazan Moda Evi'ni biz biraz daha yakından tanımak istiyoruz. Sizlerin de söylediği gibi röportaj önce sohbet etme fırsatımız oldu sizlerle.
Evet, o güzel bir sohbetti.
Burası tamamen özel tasarımlara e, duyarlı bir mağaza.
Evet, evet.
Peki neler yapılıyor? Nasıl hizmetler sunuluyor? Biraz bahseder misiniz bizlere?
Hizmetlerimiz nasıl sunuluyor? Diyelim siz bizim şu anda müşterimizsiniz. Ee, bir düğününüz olacak ve bize geldiniz. Benim bir kıyafete ihtiyacım var. Ama benim hiçbir fikrim yok. Ama sadece çok güzel olmak istiyorum o düğünde diyorsunuz. Veya da belirli planlarla geliyorsunuz. Yani elinizde modeliniz mevcutta. Bunun akabinde her halükarda biz size gereken yardımı gösteriyoruz. Elimizde mevcutta gördüğünüz gibi ürünlerimiz e, fevkalade yeterli durumda ki eğer biz sizi elimizdeki ürünlerle mutlu edemiyorsak tekrardan numune bir şekilde size ürün temin edip beğendirip yine o e, siparişlerinizi hayata geçirip sizlere sunuyoruz.
Aslında ne hayal edersek bizleri e, bu hayallerimize kavuşturuyorsunuz bir nebze de olsa.
Kesinlikle yani e, elimizden geldiğince hani e, çok çok azdır size cevap veremediğimiz konular. Kesinlikle yüzde doksan beşine cevap verebiliyoruz.
Evet, Nazan Moda Evi'nin bir farklılığı daha var ama e, bizi dışarılarda, yollarda hiç koşturtmuyor, yormuyor. Kendi kumaşı e, yine mağazasında, showroom'unda bulunuyor. İlk önce içeriye giriyoruz.
Kesinlikle.
İstediğimiz modeli sizlerle e, fikir ortaklığı yaratıp elde ediyoruz. E, vücudumuza gider mi?
Evet.
E, bu renk bizi açar mı? E, sizin gibi tecrübeli insanların fikriyle bir karar e, sonucunda kumaşımızı seçiyoruz burada. Yine sizlerin kararıyla birlikte.
Tabii ki, tabii ki.
Daha sonra kısa bir süre içerisinde bizlere dört dörtlük e, hayaller sunuyorsunuz. O hayalleri gerçekleştiriyorsunuz.
Evet, evet.
Evet, bunun için tabii uzman bir ekip gerekiyor. E, bu kadrodan bahseder misiniz bizlere?
Kadromuzda kesimcimiz e, ve özellikle makinacımız, e, akabinde e, prova. Üçü bir arada olduğu zaman zaten o kıyafet ortaya çıkıyor. Üç ekipten oluşuyor.
Evet. Peki e, özellikle bir gelinliğin, bir gece kıyafetinin e, ne kadar süre önceden sizlere bildirilmesi gerekiyor?
Şimdi e, en azından bir ay önce, e, gelinlik için geçerli değil bu tabii, abiyeler için geçerli. En azından bir ay önce, gelinlik için de bir üç ay olması gerekiyor. Ha şöyle bir durum var. Model hakikaten çok e, sade bir modeldir. Bir ay öncesinde de biz bu siparişi alabiliriz gelinliğimizi. E, gelen kişinin isteği doğrultusunda artı benim elimdeki işimin yoğunluğuna bağlı olarak da değişebiliyor. Ama dediğim gibi bir gelinlik üç ay önce gelirse siparişi biz çok daha rahat çalışırız kesinlikle.
Evet, Nazan Moda Evi e, sürekli teknoloji ve modayı takip eden bir firma. E, çünkü moda deyince, e, moda takibi deyince aslında aklımıza ilk gelen şeylerden biri moda evleri oluyor. E, çünkü sürekli modayı takip etmeniz gerekiyor.
Yani evet.
Bize yenilikleri ilk sizin göstermeniz gerekiyor. Ve siz bunu en üst seviyelerde bizlere sunuyorsunuz ekibinizle birlikte.
Evet.
Peki uzun yıllardır bu sektördesiniz Nazan Hanım. E, yeni hedefler, yeni projeler var mı?
Hı hı. Yeni hedefler, yeni projeler, yine hizmette bulunduğumuz alanı daha kaliteli, daha ön safhaya taşımak, daha hızlı hizmette bulunabilmek. Bu dediğimiz gibi bir ay ya da üç ay öncesi gelen müşterilerimizde aslında sıkıntı oluyor.
Hı hı.
Ben bunu daha hızlı sunabilmek için bir hazırlık içindeyim. Gelenleri daha doğrusu boş çevirmek istemiyorum. Örneğin mağazaya gidip aradıklarını bulamadıkları zaman bu kişilerin de zaten genelde düğünü bir on beş gün ya da yirmi gün sonra oluyor. Bu da büyük bir sıkıntı bizim için. Onlara cevap veremiyoruz. Bunu biraz daha hızlandırmak için ekibimizi güçlendireceğiz. Ee, bu güzel bir kat olacağını düşünüyorum müşterilerimiz için. Zaten e, özellikle bu yıl e, abiye daha çok ağırlık verdik gelinlik olayına. Yeniliklerimiz de daha e, evet devam edecek oturdukça.
Devam edecek. Ama biz Nazan Moda Evi için e, sürekli abiye gelinlik konuştuk ama tabii ki de sadece gelinlik abiye değil.
Hı hı.
Röportajın en başına söylediğiniz gibi günlük ihtiyaçlar, e, hamile kıyafetleri, özel beğendiğiniz bir model, günlük kıyafetleriniz de burada e, sizler aracılığıyla e, kavuşabildiğimiz şeyler.
Evet. Kesinlikle. Özellikle evet. Hı hı. Tabii, tabii. Kesinlikle e, günlük hayatımızda daha da çok lazım. Özeller belki daha az ama günlük hayatımızda da artık hanımlarımız çok şık giyiniyorlar. Örneğin bir öğleden sonra bir üç çayı, toplantılar, doğum günüdür. E, özellikle evlilik yıl dönümlerinde e, yılbaşı vesaire gibi o kadar çok özel anlarımız var ki biz bayanların. Hele bir de bu anlardan keyif alan ve dahil olan kişilersek daha çok ihtiyacımız oluyor. Düğünden fazla aslında. Bu da bir gerçek.
Kesinlikle.
Bunda e, kaçınılmaz bir şey.
Bunlara da hizmet veriyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Peki ben özellikle merak ettiğim bir soru sormak istiyorum Hatice Hanım sizlere. Sizi en çok heyecanlandıran, en çok keyif aldığınız e, dikim, yani ortaya çıkarttığınız model neydi?
En çok.
Aslında e, beni en çok heyecanlandıran bundan e, altı yıl önce bir mezuniyet töreni hazırladım kıyafetti. Hiç onu unutmuyorum. <laughs> İnanılmaz derecede bir zamanımızı aldı ama sonucu da mükemmel oldu. E, Tamamıyla ve sürpriz.
Tamamen sizin tasarımlarınızla.
Aslında hiçbir şey planlamadım. Doğaçlama e, vücutta iğneleyerek çıkan bir model oldu. Çok sürpriz bir şey ve sonuçta mükemmeldi. Daha sonrasında o kıyafeti çok beğenildiği için birkaç kızımız da mezuniyetinde giydi. Hakikaten mükemmel bir kıyafetti. Renk lacivert, e, lacivert bir mezuniyette kullanılır mı diye düşünüyor insan ama öyle bir tonluktu ki albenisi var. E, modeliyle, duruşuyla tamamıyla harika bir şeydi. Galiba onu hiç unutamayacağım.
Evet, Nazan Moda Evi e, ve sizlerle beraber sürekli yeni tasarımları ekliyorsunuz bünyenize ve çoğu tasarımsal e, konular sizlerin elinden geçiyor, sizlerin görüşüyle geçiyor.
<laughs> Hep o bana bir heyecan katıyor kesinlikle. Evet. Hı hı. Evet.
E, peki ben biraz başarıdan bahsetmek istiyorum Hatice Hanım. Uzun yıllardır bu sektördesiniz. E, bu başarının sırrı nedir?
Evet.
Sizi başarılı kılan faktör nedir?
Başarılı kılan faktör ben e, galiba işimin aşığıyım.
Hı hı.
Bu kesinlikle e, ön planda gelen bir unsur. E, bir müşterim iş getirdiği zaman bakın bu tadilat bile olsa bak en basiti tadilat veya günlük kıyafet veyahut abiye benim için hiç fark etmiyor. Hepsi aynı sınıfta. Çünkü hepimizin bunlar ihtiyacı ayrı ayrı zamanlarda ihtiyacı olan e, durumlar. Ona küçük bir uygulama, küçük bir ilave yapabiliyorsam o bana direkt bir heyecan verir. Ya örnek vereyim, montunuzun mesela fermuarı bozuldu. En basit bir şeyden bahsedeyim. Çok hoş değildir o fermuar. Nasıl değişecektir ama daha güzel, daha renkli bir fermuar ve bir tane daha e, ekstra kolucunda vesaire ilavelerle ona renk katabiliyorsak bu da beni çok mutlu ediyor. Hele zaten sıfırdan dikme bir başka bir e, olay.
Hı hı.
Tamamıyla kumaş e, atıyorum bir beş metre ürünü sizin üzerinize tasarlayıp giydirildiği zaman ayrı bir renk, ayrı bir dünya. Ya onu galiba yaşamak lazım o duyguları.
Bu işi bu kadar sevmek de arkasından başarıyı da kaliteyi de kaçınılmaz hale getiriyor sanırım.
Aslında tam anlamıyla yirmi sekiz yıldır yapıyorum ben. Bu yıl yirmi sekizinci yılım ama bu iş yerim on üç, e, on üç yıllık.
on üç yıldan beri mağaza olarak devam ediyor ama yirmi sekiz yıldır modanın içindesiniz Hatice Hanım.
on üç yıl. Evet. Evet, bir fiil içindeyim, evet.
Biz de sizleri tebrik ediyoruz gerçekten. yirmi sekiz yıldır e, modadan uzak olmadığınız için, bizleri de modaya alıştırdığınız için aslında. Peki şubeleşme devam edecek mi?
Şu anda aslında tekiz, bizim şubemiz yok. Tek e, ana birim olarak.
Hı hı.
Ama ilerleyen zamanda ekip, bu işler ekip işi hakikaten e, tek yumruk halinde olunabilirse neden olmasın? Kesinlikle bunu çok isterim. Olabildiği kadar büyüsün ve insanlara daha güzel hizmet, daha rahat hizmet sunalım isterim. Herkes bize ulaşamayabilir ama bir adım biz onlara yaklaşırsak eminim daha güzel olur.
Kesinlikle biz eminiz Nazan Moda Evi her geçen gün bu başarısını bir başarı daha ekleyerek sektördeki yerini korumaya devam edecek.
İnşallah.
Evet.
<laughs> İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere Hatice Hanım. Bizleri ağırladığınız ve konuk ettiğiniz için, e, bir adım daha bizleri e, modaya e, alıştırdığınız için aslında.
Biz teşekkür ederiz.
Buradan son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Bu zamana kadar bizi tercih eden bütün müşterilerimize çok çok teşekkür ediyorum. Onların yanımızda olmasıyla aslında biz büyüdük, bugüne geldik. Ve yeni oluşacak olan müşterilerimizi de büyük bir sabırsızlıkla aslında bekliyoruz. Sizler olmazsanız bizler gerçekten burada olamayız. Hepinize çok çok ama çok teşekkür ediyorum. Herkes için moda diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Evet, biz de sizlere tekrar teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, kendi sektöründe lider bir firmadan daha seslendik sizlere. Nazan Moda Evi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.